Arkadaşlar bugün sizinle beraber yok lan şuraya şey yazacağız. Çekiliş. Evet arkadaşlar, bugünkü videoda çekiliş yapıyoruz. on bin kupalık hesap ve üç bin kupalık hesabı vereceğim. Eren, Ayberk, Ali, Ahmetler var. Ahmet var. Şimdi çevireceğim. Bakalım ilk kez ilk kime gelecek? üç bin kupalık bir de on bin kupalık bir hesabımız var. Ayberk'e gelirse iyi midir? Eren'e geldi arkadaşlar. Şu an Eren bir sıfır, yani Ayberk sıfır, Ali sıfır, Ahmet sıfır, Eren bir, üç yapan kazan, iki olan kazanıyor. Bir daha Eren çıkarsa ya da arkadaşlar F, yani Eren çıkacak. Eren çıkarsa gene mi Eren? Ve evet arkadaşlar, üç bin kupalık Spike'lı hesabın sahibi Eren oldu. Şimdi bakalım öbür on bin kupalık hesabın sahibi kim olacak? Evet, Ayberk çıktı sanırım. Evet, birinci Ayberk çıktı ama şimdi ikinciyi çeviriyoruz. İkinci de Ayberk çıkarsa on bin kupalık hesap onundur. Yeğenim. Ahmet'e mi çıkacak? Ali'ye mi? Ali. Evet, Ali kardeşime buradan çok selamlar. Ona da bir tane çıktı. Şu an Ayberk'le Ali bir, diğerleri sıfır. Zaten Eren aldı bir tane hesap şu anlık. üç bin kupalık Spike'lı falan filan aldı. Bir de Ayberk çıktı. Son arkadaşlar. Son bir kere daha Ayberk çıkarsa on bin kupalık hesap onun abi. Eğer bir tane Eren çıkarsa hesap onun. Ahmet çıktı. O zaman arkadaşlar şimdi sıra büyük çarkta. En çok Eren'le Ayberk'e çıktı. İsterseniz şimdi geçelim. Bu ne lan? Bu nedir ya? Evet, isterseniz geçelim. Evet arkadaşlar, hemen şunu değiştirelim. İkisine de uğur gelsin. Ne seçelim abi? Sonbaharı seçelim. Ayberk mi Eren mi? En çok üç, ikisine çıktı. Bakalım üç bin kupalık bir hesap. Bir de onun üstüne on bin kupalık bir hesap. Kime çıkacak? İlk olarak Ayberk'e çıktı. Ayberk'e mi çıkıyor? Evet, Ayberk. Birinci Ayberk'e çıktı. Bakalım iki kime çıkacak?
Evet, bir tane de Eren'e çıkıyor. Hadi. Eren'e çıktı. Şimdi arkadaşlar son iki el kaldı. Bakalım kim kime çıkacak? Eren'e mi çıktı? Evet arkadaşlar, Eren'e çıktı ve hesabın sahibi olaması için bir tane kaldı. Ayberk çıkarsa geri dönebilir. Eren bir daha çıkarsa işi bitirir. Eren çıktı ve işi bitiriyor arkadaşlar. Gene Eren abi çıktı ve şu anda şöyle Ayberk'i silelim. Arkadaşlar, çekilişin sahibi Eren Üngör oldu. Eren Üngör oldu. Onun YouTube kanalı da Eren Üngör. Ona da abone olursanız sevinirim bakayım. Evet arkadaşlar. Çekilişin yani on bin kupalık hesabın sahibi Eren. Bir de üç bin kupalık vardı Spike'o. Onun da sahibi Eren oldu. İki hesapta ona hayırlı uğurlu olsun. Güle güle kullan kardeşim. Bay bay.